Değerli katılımcılar, kongremizin ikinci oturumunu başlatıyoruz. Bu oturumda ilk sunumu yapacak araştırmacımız Muhterem Köse. Konu başlığı madencilikte ne kadar dışa bağımlıyız? Sayın Köse'yi davet ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Efendim, böyle bir konuyu ilginç bulup bu katılıma katılım sağlayan tüm katılımcılara teşekkür ediyoruz. Niye böyle bir başlık seçtik? Gerçekten hepimiz madencilikte ne kadar ihracat yaptığımızı artık ezbere biliyoruz. Ama her nedense ne kadar ithal ediyoruz, ne kadar dışa bağımlıyız, bu konuda çok fazla sunumlar yapılmadı. Bunun ilginç olacağını düşünerek böyle bir çalışma yapıldı. Çünkü birazdan da göreceğiz ki gerçekten Türkiye ürettiğinden çok daha fazla madencilikte dışa bağımlı bir ülke konumunda. Bakalım nasıl? Sunum planımız şu şekil. 1995 yılında 14. Madencilik Kongresi'nde tam 20 yıl önce benzer bir sunum yapmıştık. Orada da sorumuz şuydu. Türkiye sanayisinin ihtiyaç duyduğu enerji ve metalleri nasıl karşılarız? Bunu karşılamak için nasıl bir strateji tespit edilmeliyiz? O konudaki öngörülerimizi paylaşmıştık. Aradan 20 sene geçti. Onu bir sorgulamamız gerekiyor. Bununla başlayacağız. Daha sonra enerji ve metal ithalatının cari açığa katkısını birlikte göreceğiz. Daha sonra da Türkiye'de aramalı ithalatı ve sanayi üretim arasındaki ilişki nedir? Maden üretimimiz, ihracatımız, ithalat değerlerimiz kabaca nedir? Sektörün temel sorunu nedir? Yani bu günkü açılımımız burada. Nedir bizim sektörümüzün ana konusu? Ve maden endüstrisi yönetiminde ne durumdayız? Ve sonuçta bitireceğiz. Efendim, 1995, 20 yıl önce Milli Kütüphane'de ve orada bazı arkadaşlarım vardır burada, hatırlıyorum. Şu soruyu sordum. Yani Türkiye sanayinin mineral metal talebi nasıl karşılayacak?
Burada şöyle bir açılım yapmışız. Türkiye madencilik politikasının iki ana ekseni vardır. Birinci eksen, arama riskini azaltacak, jeolojik yapımızın temel konularını ele alacak jeokimya, jeofizik, gravimetri, jeoloji haritaları, yani jeolojik survey çalışmalarının, bilimsel çalışmalarının çok ciddi şekilde yapılması. Çünkü bir ülkenin yer kabuğunun, üzerinde yaşadığı yer kabuğunun jeolojik yapısını ne kadar iyi tespit eder, incelerse, verileri sağlam verileri oluşturursak gerisi kolay. Daha sonra da demiştik ki artık madencilikte devlet üretici olmamalı, ne olmalı? Kontrol eden, denetleyen, yani üretici rolünden artık vazgeçmeli öngörüsünde bulmuştuk. Şimdi 20 sene sonra ne oldu? Biz bu öngörülerimizi 20 yıl önce de yapmıştık. Şimdi 20 yıl sonradan bakıyoruz olaya. Hakikaten Türkiye'de devlet madencilikten büyük ölçüde çekildi. Nerede? Orada tamamen devlet eliyle, lignit yine büyük ölçüde, yani kömürde büyük ölçüde devlet eliyle. Ama onun dışında özel sektör ağırlıklı bir madencilik modeli başladı. Ama bu model genelde küçük ölçekli bir madencilik modeli şu anki durumumuz. Ve maalesef 20 yılda geliştirebildiğimiz madencilik kültürü biraz sonra onun durumunu ele alacağız. Madencilik kültürümüz yeterli değil. Şimdi Türkiye'nin ana problemlerinden birisi ihracatımız ithalatımızı karşılamıyor. İhracatımızın ithalatı karşılama oranı yaklaşık %65. Bu yıllardır böyle. Yani ne yapıyoruz biz? Hep ithal ediyoruz. İhraç ettiğimiz ithalata yetmiyor, kasamız zarar. Yani hep borçlu durumdayız. Halbuki gelişmiş ülkelerde, gelişmiş ülkelerin ihracatı ithalatından daha fazla. Ki o gelişmenin en önemli parametrelerinden birisi ama maalesef biz bu konuda hep cari açık veren bir ülke konumundayız. Ve burada baktığımızda en önemli kalem ithalatta arama. Ve aramalarda da madenciliğe dayalı arama ithalatı çok ciddi boyutta. Neredeyse ithalatımızın %75'i arama. O zaman şu soruyu soruyoruz.
Türkiye devamlı cari açık veren bir ülke olmaktan kurtulması için ne yapabiliriz? Bunu sorgulamamız gerekiyor. Ve madenciliğe dayalı aramaları kendi ülkemizde üretebilir miyiz? Bunu sorgulayacağız hep birlikte. Şimdi mevcut durumda 1 dolarlık ihracat yapabilmemiz için 1.2 dolarlık arama, sadece arama ithal eden bir ülke konumundayız. Ve burada bakın şeye baktığımızda, arama ithalatıyla sanayi üretimine baktığımızda birebir bir oran, yani bağıntı görüyoruz. Ne kadar arama ithal ediyorsa Türkiye sanayisi o kadar büyüyebiliyor, gelişebiliyor. Yani biz ne kadar katma değer ithal edersek sanayimiz o kadar. Ve büyük üreticilerimiz, ana gruplar da maalesef bu durumda. Yani bunun tehlikesine Allah göstermesin ithal edemezse sanayi duracak. Çok ciddi bir durum. Şimdi burada rakamlara bakalım. Yani çünkü mühendislik rakamları bir şekilde analiz etmemiz gerekiyor. 2001 yılında enerji ithalatında eksi 8 milyar dolarmışız. İthalat ihracat dengemize baktığımızda 2001 yılında 8 milyar dolar eksi. 2013'te 49 milyar dolar. Kaç kat artmış? 6 kat daha fazla enerji ithal eden konuma gelmişiz. Ama asıl bizi en çok etkileyen, en çok üzerinde durmamız gereken mineral metal ithalatı. Bakın 2001 yılında eksi 0,9, yani yaklaşık 1 milyar dolar eksi durumdayız dengede. Ama 2013 yılına geldiğimizde 24 milyar dolar çıkmış. 24 kat artmış. Aslında bakın Türkiye'nin hem enerjide hem metalde çok ciddi şekilde sorunları var. Burada bizim bir sektörel sorumluluk olarak bize de bir şeyler söylemek gerekiyor. Ne olması gerektiğini inşallah sizlerin de katkılarıyla. Çünkü bu sunumun amacı tartışmaya açmak konuyu. Sektörel sorumluluk olarak sizlerin el birliği katkısıyla bir manifesto, bir rapor hazırlamak. Karar vericiler, diğer sanayiciler. Çünkü bu sektörün ihtiyacı var. Sektörün temel konularından birisi bu.
Şimdi bakalım Türkiye'nin maden üretimine baktığımızda Türkiye'nin yaklaşık 15 milyar dolarlık bir maden üretimi var. Ama bu 15 milyar doların %7'sini 3 kalem oluşturuyor. Nedir bu? Mermer, lignit ve altın. Yani 3 ana grup Türkiye maden üretiminin yaklaşık %7'sini oluşturuyor. Şimdi mermer biliyorsunuz aile şirketleri yapalım. 1500-2000'e yakın aile şirketimiz var. 1985'ten bu yana devamlı gelişen bir yapıda. Lignit, burada tabii üstad burada, başkan burada, bunun çok daha uzmanlık alanı olduğu için rakamları da sağ olsun kendisinin yardımıyla bu rakamların oluşması niye kaynak yok diyeceksiniz. Çünkü birebir kim uzmansa birebir telefon görüşmeleriyle bu rakamlar elde edildi. Burada da lignit konusunda Sayın Başkan'ın çok büyük katkıları oldu. Teşekkür ediyorum. Ve dediğimiz gibi ikinci grupta agrega, taş kömürü bol geliyor. Ve daha sonra da bakır, kurşun çekiyor. Yani bazı metaller şeklinde azalarak gidiyor. Şimdi bu bize neyi ifade ediyor? Türkiye aslında maden üretim bakımından çok iyi bir durumda değil. Gerçekten. Yani 780 bin kilometre kare bir ülke, 77 milyon şey, yani 15 milyar dolarlık bir maden üretimi, ya bu neyi gösteriyor? Çok küçük ölçekli bir madencilik yapımızın olduğunu gösteriyor. Efendim, bir rakam yine paylaşacağım. 104 yıl önce, pardon 100 yıl önce İngiltere 1910 yılında kişi başına 6.7 ton kömür üreten konumda. Almanya 2.9 ton, Amerika 5.5 ton. 100 yıl sonra Türkiye'de kişi başına kömür üretimi maalesef 0.8 ton. İşte sanayileşme dediğimiz, ekonomik büyüme dediğimiz şey nedir? Daha çok enerji tüketimi, daha çok metal tüketimi. O zaman bu rakam bizim sınıfta kaldığımızı gösteriyor. 100 yıl sonraki teknoloji, 100 yıl sonraki bilgi birikimi nerede? Kişi başına 0.8 ton üretim nerede? Öbür taraftan bakıyoruz Türkiye'nin lignit rezervinin 14 milyar ton olduğunu söylüyor. 14 milyarda bunu bırakın binde 4. Bir problemler var. Niye üretemiyoruz? Yani bu kadar büyük rezervler niye atıl durumda? Bütün bunların sorgulanması gerekiyor. Yani yatırım ortamında ciddi sorunlar var. Bunu gidermemiz gerekiyor. Çünkü yeni bir şeyler keşfettiğiniz onu üretime dönüştüremiyorsunuz. Hiçbir şey ifade etmiyor.
Şimdi ithalat kalemlerine baktığımızda gerçekten Türkiye kömür, demir, çelik, altın, bakır, alüminyum, gübre maddeleri, çinko, kurşun, nikel, diğerleri toplam 46,7 milyar dolarlık bakın kömür ve metal anlamında ciddi ithalatı var. Peki buna bir de petrolü de enerji olarak yaptığımızda 56 milyar dolar, 102 milyar dolarlık bir ithalat. İşte biz buna dikkat çekmek istiyoruz. Sektörel bir sorunumuz olan. Biz demeliyiz ki karar vericilere, Türkiye yeterince aranırsa, arama teşvik edilirse niye kendi kaynaklarımızdan bunu üretmeyelim? Bu mesajı güçlü bir şekilde vermemiz gerekiyor. Şimdi bakın ihracatımızda maalesef %44 mermer, %35 metalik cevherler. Bu metalik cevherler biz konsantre olarak ihraç ediyoruz. Çünkü metale dönüştüremediğimiz için. Ama bunun da nedeni var. Suçlayıcı bir durumda söylemiyorum. Bunun nedeni var. Buna girmemiz gerekiyor. Ve endüstriyel maddelerin payı da %16. Neler ithal ediyoruz kısaca? Biraz önce ifade ettim, geçiyorum. Şimdi gelelim madencilikteki ana sorunumuza. Şimdi madencilikteki ana sorun bu. Bakın bir proje metal madenciliğinde ve enerji madenciliğinde neredeyse 7 ile 10 yıl arama dönemi, 5 ile 10 yıl aramanın geliştirme dönemi, sonra işletme, kapatma. Şimdi biz şu arama dönemini yönetemiyoruz. Bütün sorun yıllardır demişiz ki 3 yılda 5 yılda arama, işletme projesi bitir. Eşyanın tabiatına aykırı diyoruz ya bak, işte bilime aykırı. Ama böyle yönetildi. Dedi ki 3 yılda 5 yılda bulursun, ondan sonra da hemen işletme. Ya mümkün değil. Bütün bu kazalar, bütün bu yanlış şeylerin temelinde bu var. Bunu yönetmeyi öğrenmemiz lazım. Neden? Çünkü yer kabuğunda milyarda bir bulunan, 10 milyonda bir bulunan bir madeni keşfetmek öyle 3 yılda 5 yılda mümkün mü artık? Mümkün değil. O zaman ne olacak? Buna uymak zorundayız. Yani metal madenciliğinde arama dönemi veya en az şunlara yaklaşmamız gerekiyor. Hepimizin bunu ifade etmesi gerekiyor. Ve projelerimizde veya bu işe gireceksek bunu gözetelim. Bu da yetmez. Arkasından şunu da gözetmemiz gerekiyor. Hani uçurun uçurun deriz. Ya tamam da şimdi bulduk bir entegre demir projesini tamamlayabilmemiz için 1.2 milyar dolarlık yatırım yapılması gerekiyor. Aynı şekilde bir bakır entegre 800 milyon dolarlık bir sermaye gerektiriyor. Aynı şekilde nikelde 800, altında 300 milyon dolar. Ha, tekrar geri geliyorum. Bu ikisini yan yana koyduğumuzda Bunu biz eğer uluslararası standartların gereğini bu şekilde algılayıp bu şekilde yönetemezsek yine ilk başta gösterdiğim cari açık problemini çözme imkanımız yok. Önce sektör olarak, sonra sektöre yön verenler olarak artık özellikle enerji ve metal madencilikte bu kalıplara uyacak şekilde mevzuatımızı, anlayışımızı, her şeyimizi yenilememiz gerekiyor. Şimdi bakın, rakamlar yine bize öyle ipuçları veriyor ki nerede olduğumuzu. Kanada'da 822 tane madencilik şirketi var. Ve Türkiye'de 6912 tane resmi. Şimdi Kanada'da her bir şirketin yani arama yılda yaptıkları harcamalarını böldüğümüzde yaklaşık 4 milyon dolar aramaya para harcar yılda madencilik. Bizde ne kadar? 25 bin dolar. Yani 1'e 161. O zaman Türkiye'de maden aranıyor mu? Yeni kaynak keşfetmek mümkün mü? Ne kadar mümkün? Madencilikte gelişme sağlamak mümkün mü? Cari açığı çözüm bulmak mümkün mü? Rakamlar bunu söylüyor. Benim sözüme ilave etmeye gereken bir şey yok. Şimdi ana problem burada. Sektöre sermaye, her sektörde bir sektöre sermaye girişi olmazsa o sektörde gelişme olmaz. Yatırım ortamı güven vermezse orada gelişme olmaz. Şimdi bu olmadığı için de madencilikte de gelişme mümkün değil. Şimdi arama yine devam ediyorum. Dünyada metal madenciliği, demir dışı metal madenciliği oranında son yıllardaki rakamlara baktığımızda ciddi bir şu arada 22-23 milyar dolara kadar çıktı 2012'de. Sonra bir konjektür olarak fiyatların düşmesiyle birlikte azalma oldu. Ama nereden baksanız 11-12 milyar dolarlık sadece dünyada metal aramalarına risk sermayesi harcıyor. Peki Türkiye'de, bir de buna bakalım, bu çok önemli. Şimdi arama yapıyorum diye ruhsat alıyorsa ona bir bakmamız lazım. Şimdi Kanada'da 78 tane şirket yılda 10 milyon dolardan fazla maden aramaya risk sermayesi harcıyor. 66 tanesi yılda 1 milyonla 5 milyonla 10 milyon dolar arasında harcıyor. 124 tanesi ise 1 ile 5 milyon dolar arasında harcıyor. 324 tanesi de 1 milyon dolarla sıfır, yani 1 milyon dolardan daha az harcıyor. İşte mesele bu. Yani eğer maden arama ruhsatı alıyorsa, maden arayacağım diyorsa şu kimlik bize de veriyor. Şimdi Türkiye'de 7000 tane şirket var dedik ya, 100 bin dolar harcamış olsa aramaya 700 milyon dolar olması lazım. 1 milyon dolara 7 milyar dolar harcaması lazım maden aramaya. Ama Türkiye'de maden aramalara harcanan para 200-300 milyon doları maalesef geçmiyor.
İşte sektörün ana problemleri, rakamlar bunu net bir şekilde ifade ediyor. Şimdi metal madenciliği yatırımlarında ülkelere baktığınızda bakın Kanada, Avustralya, Rusya, Şili, Brezilya, Peru, Amerika, Güney Afrika, Meksika, Filipinler 575 milyar dolarlık proje yürütüyor şu an halihazırda. Bunlar metal madenciliği. Diğer kömür vesaire, nükleer maddeler yok burada. Türkiye var mı burada? Yok. Devam edelim. Şimdi yine metal madenciliğinde demir dahil 791 milyar dolarlık bir proje yürütülüyor halihazırda. Bunun yaklaşık %80'ini 3 kalem oluşturuyor. Nedir bunlar? Demir cevheri, bakır, altın. Yani dünyadaki projelerin %80'ini yaklaşık demir, altın, bakır projeleri. Şimdi sonuç. Efendim, sanayimizin ihtiyaç duyduğu mineral ve metal ve buna bağlı arama talebini kendi kaynaklarımızla karşılayabilir miyiz diye sormuştum. Karşılayabiliriz ama nasıl? Ne yaparsak, nasıl bir strateji istersek bunu karşılayabiliriz. Ha burada en önemli şey düşün sektörün içinde bulunduğu durum genelde. Yani tarifa dışı engeller mi diyelim veyahut da hiç yatırımcının öngöremeyeceği, yani sizin izin almanız yasal olarak kanunlarla, yönetmeliklerle belli olmasına rağmen şu an askıda kalıyor. Dolayısıyla bu genelgede, yani madenci izinlerinin alınması genelge kapsamında en kısa zamanda çıkarılması gerekiyor. Bu birinci. İkinci konu, izinlerin alınmasında mutlaka şeffaflık olmalı. Öngörülebilirlik olmalı ve hukuk güvencesi olmalı. Bu olmazsa yine olmaz. Bir de artık bir dünyada şu çok önemli. Gerçekten bir faaliyet yapılacaksa bunun uluslararası standartlar ÇED olumlu görüşünün alınması lazım. ÇED olumlu görüşü alınan bir proje hiç bekletmememiz lazım. Hemen git yarın yatırımına başlayabilir diyebilecek bir yönetim anlayışına ihtiyaç var. Sektör olarak bunu talep etmemiz gerekiyor. Git oradan izin yap. Biraz önce <laughs> sevgili dostumla görüşüyoruz. Yani diyor ki ya 6 milyon dolarlık bir Alpago Bey yatırım yapacağım. Ya 3 senedir bir izin alamadım kardeşim. Ya sektörün hepsi aynı durumda. Yatırım yapmak istiyoruz, izin alamıyoruz.
Bürokrasinin çarklarında eriyoruz. Her izin bedel, her izin bedel. Öyle bedeller ki aramaya gitmesi gereken sermaye bürokrasinin çarklarında eriyor. Ve üstelik alamıyorsunuz. O zaman hangi şekilde biz madencilikte bir gelişme sağlayabiliriz ki? Mümkün mü? O zaman şu ortaya çıkıyor. Madencilik sektörüne, sektör dışındaki aktörler egemen olursa o ülkede hiçbir şekilde madencilikte gelişme olmaz. Madencilikte karar verilecekse mutlaka sektör içindeki aktörlerin o konuda görüşleri ön plana çıkması gerekir. Hemen biraz önce inceledik. Yılda 200-300 milyon dolar arama şeyle bir yere varmak mümkün değil. Dünyadaki gibi bizim de 2-3 milyar dolar seviyesine çıkaramazsak madencilikte bir gelişme hayal. Rakamlar bunu söylüyor, ben söylemiyorum. Pardon. İthalatına hemen bitti.
Sayın Köse, bir dakika içinde toparlayabilirseniz soru cevabı da konuşu kalsın.
Bitti efendim, hemen bitti.
Bu arada mikrofonda herhalde bir sorun oldu.
İthalatına milyarlarca dolar ödediğimiz maden metalleri stratejik metaller diye belirleyip bunlara özel bir teşvik sistemi getirmemiz gerekiyor. Bir de tek bir elbisedeki bütün maden gruplarına değil, her maden gruplarını ayrı yönetme, ayrı mevzuata tabi tutmalıyız ve mevzuat yatırımcıya ne kadar güvence verirse o kadar gelişme olur. Son sözümüz şu: diyoruz ki madencilik yatırımları uzun dönemli yatırımlardır. Bir hükümet dönemini falan çarpmaz. Mutlaka bir konsensüs sağlamalı ama bu konsensüsü sektör olarak sağlayamazsak toplumda da diğer siyasi partilerde de sağlamamız mümkün değil. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Sayın Köse.